Arıza yeni bölümden ön izleme.
İyi değilim Fiko. Nefes alınca bir batıyor.
Ya bir hastaneye falan gidelim. Ha?
Yok. Yok Fiko yok. Bunun tedavisi yok. Bu başka bir şey. Bu meselenin doktoru yok Fiko. Hayır değil. İstemeye gelmişler. Evleniyorlar ya. Bir, bir şey var burada. Bir çöz. Nefes aldıkça bir harlanıyor. Yakıyor Fiko. Söndüremiyorum.
Arıza yeni bölümüyle bu akşam Show T V'de.